Selamün aleyküm arkadaşlar. Domateslerimin içinde geziyorum. Sizlerle paylaşmak istedim. Çok güzeller maşallah, değil mi? Arkadaşlar. Ama sanki bazı yapraklarında mantar hastalığı var gibi geldi bana. Allah korusun. İşte şu arada bakın arkadaşlar. Şöyle. Ona ne ilaç yapacağım bilmiyorum. Öbürlerine yaptık. Maşallah coşturduk. Ama mantara ne onu öğrenemedim. İşte arkadaşlar. Nasıl Mayıs ayında ektiğim domateslerim, bunda marul tohumlanmaya başladı marullarım. Onu tohum alacağım diye. Mor marul ne kadar güzel arkadaşlar, bakın. Şöyle. Bunlar da fasulyelerim. Bunlar da çiçeğe oturmuş arkadaşlar. Domateslerim de bazıları çiçek, bazıları dökmeye başlamış. Bakalım, şimdilik bir sıkıntı yok. Bir mantar var gibi geliyor. Bunlar da pancarlarım büyüdüler. Bu da lahanalarım. Kısırlık. Kabaklarım arkadaşlar. Domateslerim işte döktü. Bakın arkadaşlar. Üzüm salkımı gibi bakın. Maşallah maşallah. Barikallah işte. Organik yetiştirdim şimdiye kadar arkadaşlar. Ama bilmiyorum şimdiden sonra işte mantar olursa ne yapacağımı onu bilemiyorum. İnşallah onun da bulurum ilacını. Bunlar da biberlerim çiçek açtılar. Arkadaşlarım işte. Bunlar da çekirdeklerim. Kabağım bir çiçek açıvermedi. Maşallah teyi güzel. Ama çiçek çok. Bakalım hayırlısı. O da olur inşallah. Bol marul var. Arkadaşlar. İşte soğanlarım, bu marullardan götüreyim de salata yaparız.
Kısır yaparız. İnşallah. Benim bir bücürük kız var. Onunla. Allah. Soğan. Salatalıklarım da hep çiçek. İşte arkadaşlar maşallah. Bunlar kışınki ekmiş olduğum, sizlerle paylaşmıştım onu da. O salatalıklarım arkadaşlar. Bakın. Sandıklara ekmiştim, poşetlere. Onlar patlıcanlarım. Patlıcanlarım da hep çiçek. Ama bunda bir patates böcüsü var. Onların hakkından gelemedim ben. İşte bakın şöyle şu böcüden. Bilmiyorum buna ne ilaç yapacağım. Böyle arkadaşlar. Hadi hoşça kalın. İyi akşamlar. Allah'a emanet olun.